Arkadaşlar merhaba, bugün size hmm, din için bir yazılı çekeceğiz, din dersi için. İlk önce bir nerelerden çıkmış ona çıkacak, şuna bir bakalım. Senaryoları. Heh, bu da. Yani bakıyor. Ha, birinci üniteden de soru varmış, ikinci üniteden de soru varmış. O zaman biz hemen bir tekrarla bir ve iki tekrar edelim. Ben bakalım. Yani aldığımız zaman ahiret alemi, ahirette aleminden başlayalım. Ahiret aleminde. Şöyle. E biz zaten direkt boş ver. Biz direkt neden başlayalım? Ben size söyleyeceğim. Bak buradan başlayalım. Şimdi ilk tekrarımızı yapacağımız şey şudur ki, bunların bir sıralamasını bilin. Bunlar kesinlikle bir sınav olarak size çıkacaktır. Ölüm, kabir, berzah alemi, kıyamet, bas, haşir, mahşer, hesap, mizan, sırat, cennet ve cehennem. Bunlar. Onun dışında bunları sırasıyla bildiniz. Şu an iş, işinize yarayacak. Kabirin anlamı işinize yarar. Ölen kişinin toprağa gömüldüğü yer mezar demektir. Berzah kelimesi iki şey arasındaki engel, aracı, sınır gibi anlamlara gelir. Dini bir kavram olarak ise berzah alemi ölümden sonra başlayıp mahşerdeki dirilişe kadar sürecek olan kabir hayatını ifade eder. Kıyamet kelimesi sözlükte ayağa kalkmak, dirilmek, durmak, canlılığın Allah'ın huzurunda saygıyla duracakları gün ve benzeri anlamlara gelir. Dini bir kavram olarak kıyamet Allah'ın takdir ettiği bir zamanda dünya hayatının sona erişini, bütün canlıların ölmesini ve tüm insanların yeniden dirilerek Allah'ın huzurunda toplanmasını ifade eder. Bu zaten biliyorsunuzdur. İsrafil sureyi ilk kez üfleyecek. Ba's kelimesi sözlükte diriltme, canlandırma, uykudan uyandırma, topraktan çıkarma gibi anlamlara gelir. Biz hemen bir hızlıca bir tekrar yapıyoruz. O yüzden Yani video kısa oluyor zaten yani. Sizin tek kendimde on iki dakika mı ne sürmüştü herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar tekrar beş dakika mı neydi? Bunda ilgili soru çözüm olmayacak. Hasir kelimesi sözlükte toplamak, çıkarmak, bir araya getirip serf etmek gibi anlamlara gelir. Bu tanımdan da anlaşılacağı gibi ahirette yeniden diriltilen insanların toplanacağı yer mahşer olarak adlandırılır. Hesap kelimesi sözlükte saymak, hesaba çekmek, sayım gibi anlamlara gelir. Mizana geçelim. Mizan kelimesi sözlükte ölçü aleti, tartı, terazi gibi anlamlara gelir. İslam'a göre insanların dünyada yaptıkları işler ahirette mizan denilen manevi bir terazide tartılacaktır. İyilikleri, sevapları çok olanlar kurtuluşa erecek, kötülükleri ağır gelenler ise ceza görecektir. Bununla ilgili olarak Araf suresinde şöyle buyurulur. O gün tartı haktır, kimin sevap tartılı ağır gelirse işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kimin de tartılı hafif gelirse işte onlar ayetlerimize karşı haksızlık ettiklerinden dolayı kendilerine ziyana sokanlardır. Cennet kelimesi sözlükte bahçe, bahçe çok güzel, ferah yer, meyve ağaçlarının, suların ve gölgelerin bol olduğu yer, uçmak gibi anlamlara gelir. Cehennem kelimesi sözlükte ateş, ateş çukuru, derin hendek gibi anlamlara gelir. İslam bir kavram olarak cehennem dünya hayatında Allah'a iman etmeyenin sürekli olarak iman ettiği halde salih amel işlemeyen kişilerin ise günahları onda kalıp ceza görecekleri azap yeridir. Kur'an-ı Kerim'de cennet için verilen bazı isimler, bunlar kesinlikle çıkar. Adın cenneti, Firdevs cenneti, Naim cenneti, Darül Huld, Darüsselam, Darül Mükemmel. Cehennem için kullanılan bazı isimler Nar, Cahim, Haviye, Sakar. Şöyle geçelim. Buraya da geçiyor. Bunu da geçiyoruz. Heh. Vasiyet bir insanın vefatından sonra yerine getirilmesi şartıyla bir malı ve bir malın getirinin bir veya birkaç kişiye hayır olarak bırakmasına denir. Tehiç kelimesi sözlükte hazırlamak, donatmak gibi anlamlara gelir. Dini bir kavram olarak ise teçhiz, vefat eden kişinin yıkanmasında kabredilenden defnedileceğine kadar yapılması gereken şeylerin tamamını ifade eder. Dini bir kavram olarak tekfin ölen kişinin kefenlenmesi anlamına gelmektedir. İslam kültürüne göre savaşta düşman tarafından şehit edilen kişiler hariç vefat eden bütün her Müslüman İslam usulüne uygun olarak yıkanıp kefenlenir.
Geç. Taziye kelimesi sözlükte teselli etme, rahatlama, rahatlama, başsağlığı dileğinde bulunma gibi anlamına gelir. Dini bir terim olarak ise taziye Allah tüm ölmüşlerimize rahmet etsin, Allah geride kalanlara ömür versin, Allah kusurlarını affetsin, Allah cennetinde mükafatlandırsın gibi ifadelerle yakın ölen kişiyi teselli etmektir. Teselli etmek yazsınız sınavda yeter bence. Mevlid kelimesi doğmak, doğum yeri ve doğum zamanı gibi anlamlara gelmektedir. İslam toplumlarında mevlid kavramı daha çok Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i övmek amacıyla yazılmış eserleri ifade etmek için kullanılır. İfade etmek için de Peygamberimizi övmek, ona duyulan saygı ve sevgi ve varlığı ifade etmek için tarih boyunca pek çok eser yazılmıştır. Bunlardan biri de Süleyman Çelebi'nin tarafından kaleme alınan Vesletün Necat adlı eserdir. Hmm. Sadaka-i cariye zaten biliyorsunuzdur. Maddi imkanla uygun olan kişiler hem Allah'ın rızasını kazanmak hem de ölen yakınların aile için çeşme, okul, sağlık ocağı, cami ve mescit gibi eserler yaptırabilir. Bunun, insanlar bunlardan faydalandıkça kişiler ölen yakınların sevap kazanmasına vesile olabilir. Bu hayırları sadaka-i cariye. Bu da birinci ünitenin tekrarı bitti. yedi dakikada. İkinci şeye geçiyoruz. Hı. Hazreti Muhammed insanüstü bir kişi değildi. Ahlakı güzellikle tanımlamak için gönderilmişti. Geçimini sağlamak için çalışmıştı. Her insan gibi zaman zaman sevinmiş, bazen de üzülmüştü. Allah'tan vahiy alan peygamberdi. Her insan gibi çocukluk ve gençlik dönemlerini yaşamıştı. Eceli geldiğinde vefat etmişti. Bizler için en güzel örnekti. Tebliğ, tebyin, teşri ve temsili Hazreti Muhammed'in peygamberlikle ilgili başlıca görevleriydi. Tebliğ, bu kelime sözlükte ulaştırma, duyurma, açıklama gibi anlamlara gelir. İslami bir kavram olarak da tebliğ, peygamberlerin Allah tarafından kendilerine indirilmiş olan vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmesidir. Hmm. Tebyin kelimesi sözlükte açıklamak, beyan etmek, gerçeği ortaya koymak, izah etmek gibi anlamlara gelir.
Temsil kelimesi sözlükte birinin veya bir topluluğun adına davranma anlamına gelir. Dini literatüründe bu kavram Peygamberimizin İslam'ı anlama ve yaşama konusundaki örnekliği ifade eder. Temsil, Üsve-i Hasene, inanç, ibadet, ticaret, eğitim, öğretim ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendine örnek almaları gereken tek ve en güzel model anlamında Hazreti Muhammed'in sıfatıdır. Teşri, sözleri, davranışları, yaşayışı ve uygulamalarıyla bize için en güzel örnek olan Hazreti Muhammed'in başlıca peygamberlik görevlerinden biri de teşridir. Teşri sözlükte hüküm koymak, kanun koymak gibi anlamlara gelir. Hazreti Peygamber'in teşri görevi Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'de hüküm bulunmayan konularda Allah Resulü'nün hüküm getirmesi demektir. Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu demek, Beşir müjdeleyici, Nezir de uyarıcı demek. İtaat kelimesi sözlükte boyun eğmek, söz dinlemek, dinlemek, alınan emre göre hakaret, hareket etmek, birinin isteğine, emir ve yasağını isteyerek uymak gibi anlamlara gelmiş. Sünnet kelimesi bunlar kesinlikle çıkabilir. İzlenen yöntem, gidişat, hal ve tavır, davranış, örf, gelenek gibi anlamlara gelir. Dini bir kavram olarak ise sünnet, Hazreti Peygamber'in söz, fiil ve takrirlerini ifade eder. Buna göre Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem farz ve vacipler dışında yaptığı iş, iş ve davranışlar sünnetti. Sünnet ve hadis kavramları genel olarak birbirine yakın anlam içeriği. Hadis kelimesi özellik sözlükte haber, söz anlamlarına gelir. Dini bir kavram olarak ise hadis hem İslam ilimlerden biri hem de Hazreti Muhammed'in sözleri, fiilleri, sahabelerin dine aykırı olmayan davranışlarının onu onaması anlamına gelir. Şimdi gelelim bu zaten Hazreti Peygamber'in söylediği sözleri, yaptığı açıklamaları kavlu sünnet denir. Onun farz ve vacipler dışında yaptığı ve yapılmasını tavsiye ettiği davranışlar fiili sünnet, sahabelerin yaptığı işleri ve söylediği sözü uygun, uygun bulup onaylaması takriri sünnet. Şimdi gelelim bunlardan illa çıkar. Bu illa çıkacak bir sorudur.
Buhari, El-Camiü's Sahih, yani hadis kitaplarının, Müslim, El-Camiü's Sahih, İbn-i Mace, Es-Sünen, Ebu Davud, Es-Sünen, Tirmizi, Es-Sünen, Nesai, Es-Sünen, Malik bin Enes, Muvatta, Ahmet bin Hanbel, Müsned, Fahri Daimi, Es-Sünen. Bu kesinlikle gelir sınavda. Peygamber Efendimizin, Ehl-i Beyt Peygamber Efendimizin aile fertlerini, ev halkını ifade eder. Geçiyor. Son olarak soruyu da söyleyelim. Ondan sonra bitiyor. Ahzab'ın ne anlamına geldiğini söyleyeceğiz. Ahzab topluluk, ya da hepsini anlatalım Ahzab suresinde de. otuz üçüncü surede, çünkü bu Ahzab suresinde her şey çıkabilir. Medine döneminde indirilmiştir. Sure adını yirmi ikinci ayetinde geçen Ahzab kelimesinden almıştı. Ahzab topluluk, grup, bölük, parti gibi anlamlara gelir. Ahzab suresinde genel olarak Müslümanlara, Müslümanlara karşı savaşmak amacıyla birleşen Arap kabilelerinden, grup ve topluluklarından Ahzab söz edilir. Ve burada da birçok din kültürü konusunu sınavdan önce tekrar etmiş olduk. Bu videoların daha devamı gelecek. Bu videoda hatam geç başlamak oldu ama günde bir iki yazılı videosu atacağız. Öyle yapacağız. Sadece bir iki tane yazılı videosu açacağız. Geç oldu ama gördüğünüzü izlemeye çalışın.